Mustafa'cığım duyuyoruz. İstersen
Bir anlatırsan Ersan. Hı.
Evet, vakayı bir anlatalım şey yaptıklarımızı. Burada kalsın, bekle. Sen istersen ilerlemeye çalış. En başa gelir misin? Şey. Ha, evet. Mustafa Hocam zaten circumflex'i de göstermiştik herhalde. Şimdi biz bir göster tekrar. Bundan sonrakini göster. Evet, bilateral enjeksiyonda görüyorsunuz circumflex bir tapered gidiyor birkaç, yani şöyle bir 2 santim kadar, sonra total ve güdük de ambiguous, hemen ince bir yan dal veriyor. Biz buna rağmen bir sola 4 French 4 F 4 EBU 4 7 French sheath koyduk sol sisteme. Sağ sisteme de 6 French sağ guiding kateter koyduk. Güvenlik teli muhakkak koyuyoruz. Bu önemli bilateral enjeksiyon öncesi. Çünkü diseksiyon olan vakalar çok gördük. Güvenlik teli muhakkak koyalım CTO işlemlerinde. Devam edelim. Sonra antegrad 150 Mamba Flex'te işleme başladık. Devam edelim. Retrograd'a döneceğimizi de düşünerek 150 santim bir mikrokateter aldık Mamba Flex. Devam edelim, devam edelim.
Ersan, burada mikrokateteri yani özel olarak mı seçtin yoksa olduğu için mi onu aldın?
Bir önceki, bir önceki. Efendim?
Mikrokateteri sen özel olarak mı onu istedin yoksa laboratuvarda olduğu için mi onu kullandın?
Yok, retrograda dönme ihtimalimiz öngörerek 150'lik başladık. Çünkü antegrad olma ihtimali biraz zayıftı. Ciddi de bir kalsifikasyonu var SX segmentinde orada proksimal cap'in olduğu yerde. Muhtemelen retroya döner diyerekten 150 ile başladık. Yoksa özel bir şeyim yok. Normalde antegrad başlayacaksak 135 ile başlamakta fayda var. Burada ilk önce bir Judo 1 aldık. Bir bakalım dedik lezyonun nativi nasıl? Yani soft mu, sert mi? Biz anjiyografik olarak bir kalsifikasyon görüyoruz ama bazen orada bir kalsifikasyon trombüse de karışabilir. O yüzden bir Judo 1 ile başladık. Lezyonun natürünü görmek için.
Bu arada salondan katılmak isteyen varsa, soru sormak isteyen ya da katkı yapmak isteyen.
Judo 1'in hareketlerine bakarsak bu bir sert lezyon direkt bizi boş bir alana gönderiyor. Onun üzerine Progress Conquest Pro 9 aldık. Bir devam edelim. Conquest Pro 9 aldık. Devam, devam, devam. Evet, bu Conquest Pro 9 da bizi bir sonraki. Bakın Conquest Pro 9'un proksimal cap'e geldiğinde direncini görüyoruz. Bir önceki mi bir sonraki mi? Bir tane böyle dirençli bir görüntü vardı.
Devam, bu değil. Onu kaydetmelisin, tamam. Devam. Ya Conquest Pro 9 dediğimiz 9 gram ağırlığında sert bir tel. Ona rağmen penetrasyonumuz olmadı. Sürekli yan dallara gidiyor. Lezyona penetre olmuyor. Bunun üzerine biz devam edelim. Bir Gaia Second aldık. Gaia Second'la bir yere düştük ama bu gördüğünüz gibi lümen değil. Tamamen subintimal ya da boş, tamamen boş bir alan olabilir. Muhtemelen boş bir alana düştük. Dolayısıyla bu aşamadan sonra artık antegrata zaman ayırmadık. Retrograta döndük. Devam edelim. Retrograd'da da PDA'dan sirkumflekse bir bağlantı var gibiydi. İki yerden bağlantı var gibiydi. Devam edelim. Burada Sion tel aldık. Sion Black aldık. Sion Black'le devam. Bazı denemelerimiz oldu. Bu ilk denememiz. Bu ilk denememizde lümene düşemedik. Devam edelim. Bu bağlantı bizi şeye taşımadı. CX CTO segmentin distale taşımadı. Devam edelim. Yani madalyon olmadığı için çok iyi bir tip enjeksiyonu yapamadık ama elimizde beşlik enjektörle bir tip enjeksiyonu yaptık ve iyi bir kanal bulduk. Devam edelim. Bu son görüntü müydü? Ha, son görüntü. Tamam, bir öncekine gelelim o zaman. Şimdi biz Mambo Flex'imizi, yani mikrokateterimizi yukarı taşıyacağız. Distal segmente taşıyacağız. Biraz zorlanıyoruz taşımakta ama deneyeceğiz. Biraz uğraşacağız. O aşamadayız.
Kürşat, bir şey der misin sen? Ersan, Kürşat bir fikir söyleyecek şimdi.
Tabii.
Yani Ersan, kolay gelsin. Burada iki tane şey kollateral var.
Teşekkür ederim.
Bir tanesi diagonalden geliyor, bir tanesi posterolateralden geliyor.
Seni biraz görmem gerek. Evet.
Tabii beri taraftaki epikardiyal kollateral, öbür taraftaki de yani bir miktar epikardiyal gibi değil mi Ersan? Yani şeydeki posterolateralden gelen ikisi de o şekilde gibi. Çok seçemedim ama nihayetinde epikardiyal kanal kullanarak distal şeye düşülecek.
Evet.
Diagonalden gelen bir miktar daha tortuyoz gibi, bu daha düz gibi ama burada Ersan'ı zorlayacak iş bir proksimaldeki kateteri sağ kateter olduğu için uygun backup alamayacaktır. İki, şu posterolateralin oradaki açıdan o mikrokateteri ilerletmek çok zor bir iş. Dolayısıyla şu an mikrokateteri distal ilerletmek ve olası bir tel geçişi senaryosu sonrasında o kateteri bir de guiding'in içerisine ilerletmek lazım.
Vardı orada, evet.
Yani dolayısıyla burada ankor sistemiyle bir yani şuradaki teli bir ankorla belki backup'ı kuvvetlendirebilirsin Ersan.
He? Bu Gaia Second mı?
Şeyi yakaladın nihayetinde, kanalı güzel de gitti.
Progress.
Böyle bir durum olabilir. Fakat ben şahsen ilk başta diğer şeyi denemeyi isterdim, düşünürdüm. Fakat beri tarafta muhtemelen onlar iyice detaylı incelediler, baktılar. Aşağı tarafta posterolateralden gelen dalı da iyi gördükleri için burayı seçtiler ki çok da başarılı bir şekilde ilerledi. Şu an mikrokateterin taşınmasıyla ilişkili backup sorunuyla uğraşacaklar. Onu da en akıllıca uygun bir ankor damarı varsa ankor damarıyla çözebilirsin diye düşünüyorum Ersan.
Evet, şu.
Başka, ha Mustafa. Ersan, duydun, bir, Mustafa Tarık da bir yorum yapmak istiyor.
Tabii tabii.
Ersan abi kolay gelsin. Şimdi Ersan abi retrograddan gelirken telinin atriyal tarafa doğru prolabe olduğunu gördük.
Ederim.
Yani bu telin muhtemelen hani CTO'yu geçerken retrogradda biraz hafif kalıyor bu tel. Çünkü prolabe oluyor atriyal tarafa doğru. Yani şu an telin nedir retrogradda cross yaparken?
Şu an telimi yeni değiştirdim. Az önceki telim Sion Black'ti, taşıma teli.
Ha şimdi taşıma teliydi, tamam.
Şu an Gaia Second aldım tekrardan.
Penetrasyon amacıyla değil, tamam. Ha, ben de o noktaya gelecektim. Şu an sanki Gaia ailesi çok şey yapacak yani. Daha başarılı olacak.
Ersan, sana kolay gelsin diyoruz. Biz ikinci konuşmaya başlayacağız. Yine bağlanacağız. Teşekkür ediyoruz.
Merhabalar. Geliyor mu sesimiz?
Ha, duyuyoruz, evet.
Gösterelim mi adımları arkadaşlar? Geri gidelim. Geri gidelim. Şimdi Mustafa Hocam biz Retrograd'dan bir Conquest Pro aldık. Gaia Second'la lümene düşemedik. Burada evet bakın bu Conquest Pro 9 antegrad'dan gelen telimizi kullandık tekrardan. Burada subintimal gidiyor, intimal gitmiyor. Mikromuzu taşıdık, taşıyabildik ama subintimal alanda. Sonra biz bu bölgeye artık yukarıdan gelip bir reverse cart yapalım dedik. Subintimal yukarıya da bir Mamba Flex 135 koyduk. Devam edelim. Pilot 200 tel ile devam. Tamam. Bir öncesine gelsene. Bir öncesi. Evet, devam. Bir sonrası. Evet, burada oynasın bu. Bir tip enjeksiyon yaptığımız görüntü var da.
Bir sonraki, tamam. Burada evet tamam, bu oynasın. Şimdi biz burada pilot 200 ve Mamba Flex 135 ile aslında amacımız reverse cart yapmaktı circumflex'e doğru. Ama obtüse düştük intraluminal olarak. Obtüse düştüğümüz için bir tip enjeksiyonu yaptık. Gördüğünüz gibi iyi bir obtüsü var. Biz burayı telledik ve Mamba Flex çıkıp Sasuke aldık. Amacımız şimdi OM'si zaten dominant bu hastanın. OM'yi garanti altına almak. Bu bölgede circumflex'i de tellemek için çift lümenli kateter olan Sasuke'ye geçtik. Şimdi tekrar SX'i tellemeye çalışacağız. Ama eğer telleyemezsek çok uğraşalım mı, yoksa zaten burada dominant olan SX'in OM'si sadece OM'ye mi çalışalım, onu tartışabiliriz.
Tamam. Az önce Kürşat'ın atmış olduğu şeyleri şu an sen canlı olarak bize gösteriyorsun. Gayet de hem teorik hem pratik olarak şey yapıyoruz. Şu aşamada
Burada ben de şey diyeyim Mustafa abi, yani şu an zaten hedef damarımız değil mi? Optus yani Ersan, ben aynı kanaatteyim. Sen antegrad olarak düştüğün damar şu an zaten bizim hedeflediğimiz damar. Bence artık hiç, hatta yani dual lümen kateteri tabii demonstrasyon açısından güzel olabilir.
Evet, evet.
Al bir dual lümen kateter al bakalım ama bizim hedef damarımız bu. Stenti de zaten bu tarafa doğru uzatmak lazım. Fakat tam orada mikrofonu aldım. Eğer retrograd buradan devam etseydin, yani reverse cart işine gelseydin, şu LAD'yi bir güvenlik teliyle güvenceye alman gerektiğini söyleyecektim. Çünkü orada bir anakoronerin oralarda uğraşacaktık bir şekilde ve orada meydana gelecek bir diseksiyon LAD sahasında probleme sebebiyet verir. Hatta şimdi bile bir tel LAD'ye göndersen bence daha senin açından güvenli olur diye düşünüyorum. Çünkü stentlemesi de o şekilde olacak gibi.
Peki o zaman şöyle mi?
Mikrofonu Mustafa'ya veriyorum.
Biz circumflex'in kendisi ince olduğu için onu ignore edelim. Yani görmezden gelelim. Antegrattan işlemimizi obtüs SX'i bağlayıp bitirelim mi diyorsunuz?
evet.
Ersan abi, beni duyabiliyor musun?
Mustafa Bey.
Duyuyorum, duyuyorum Mustafa'cığım.
Ersan abi, sanırım yani ilk görüntüleri incelediğim zaman bunda zaten RCA dominanttı. Dolayısıyla hani o bir kondüit durumunda, yani senin retrograddan geldiğin yer kondüit durumunda, esas damarın zaten OM.
Evet, aynen.
Yani kişisel kanaatim bu OM'yi revaskülarize etmen büyük bir anlamda bu hastanın hani iskemik yükünü azaltacak.
Doğru. Zaten şöyle, bizim antegrattan şimdi geldiğimiz teli görüyorsunuz.
Evet.
Subintimal gidiyor. Buraya muhtemelen reverse cart yapacağız yukarıdan. Ondan sonra antegrata düşeceğiz. Telimizi görebiliyor musunuz bir antegrattan geldiğimiz?
Ersan, prosedür süresini hiç uzatmanın bir anlamı yok. Yani istersen kaudalden bir poz al.
Tamam, peki.
Şimdi kaudalden antegrad sisteminden, yani sol sisteminden alırsan zaten diagonalden o telin olduğu yerde olacaktır. Bize de şeyi güzel gösterecektir o dalı.
Tamam.
Yani oraya yürüyüp Oradan stenti başlatarak yukarıya doğru sadece Optus'a yönelik bir işlem yapmam bence de yeterli. Ben de aynı kanaatteyim.
Tamam. Yandala bir balon yaptıktan sonra direkt IVUS görüntüsü aldık. Bir IVUS görüntülerini gösterebilir miyiz? İlk IVUS görüntüsü. İkinci. Tamam.
Görüntüler gelmedi. Evet, oraya.
Geliyor mu IVUS görüntüsü ekrana?
Evet, geldi.
Evet, bu distalden başlayarak proksimal kısma kadar uzanan büyük bir diseksiyonu gözüküyor hastanın. Burada görebiliyor musunuz bilmiyorum. Bu ikinci IVUS mu? Yani ikinci, tamam. Birincisi artefaktlıydı çünkü. Evet, uzun bir diseksiyonu var IVUS görüntüsünde. Onun üzerine bir anjiyosunu da yaptığımızda büyük bir diseksiyon olduğunu gördük gerçekten. Sonra şimdi şey gösterelim. Yok, balonlardan sonraki görüntü. Bundan sonrası gösterelim. Medyadan medyaya distalde lümen çapını, daha doğrusu eksternal elastik membrandan ölçtük. Distalde damar çapı 2,75 gibiydi. O yüzden 2,75-38 bir stent koyduk distale önce. Devam edelim bu görüntüden sonra. Devam. Sonra bir görüntü daha aldık. Distalde yine bir diseksiyonu var. Oraya bir 2,5 çapında yine stent koyduk. En son proksimale 3,5 stent koyduk. En son bundan sonrasına gel. Bir sonrasına gel. Evet, buraya da 3,5 stent koyduktan sonra 4 ile NC balonlarımızı yaptık. Bir sonrası. Bir sonrası. Bitiyor amcacığım. Devam. Evet. Devam. Devam, devam. Evet, bu devam et görüntülere. Devam. Devam. Attıysak ayrılabiliriz.
Ersan, ya biz senin konuştuklarını hiç duymadık. Yaklaşık son 2 dakikadır.
Anladım. Şöyle IVUS görüntüsü, ilk IVUS görüntüsüne baktığımızda ciddi bir diseksiyonu vardı. Distalden başlayıp proksimale kadar büyük diseksiyonu vardı. Biz bunun üzerine IVUS'u burada hem diseksiyon segmentini belirlemek hem de distaldeki damar çapını ölçmek için yaptık. IVUS'ta distal çap eksternal elastik membrandan eksternal elastik membrana 2,75'ti. Onu gösterelim isterseniz çapı. Bunun üzerine en distalden 2,75 stentle başladık. Yukarıya doğru 4 stent, 4 mm çapında stente kadar implante ettik ve NC yaptık. Sonra en son IVUS görüntüsünü gösterelim.
En distalden proksimale kadar, yani CX ostium'a kadar stentledik ve stentlerin iyi apoze olduğunu IVUS'ta da gördük. Son görüntüde ekranda oynuyor olması lazım. İyi bir distal çapı var, yani obtüsün iyi bir distal yatağı var. Bir rezidü darlık görmüyoruz. Bize stentlerin apoze olduğunu IVUS'ta gösterdi. LAD'de bir bridge'i var, müsküler bridge'i var. Onun dışında bir perforasyonumuz vesaire yok. Sağ koronerdeki donör arterde kontrol ettik. Bir ek bir öneriniz yoksa vakayı sonlandırmak istiyoruz.
Teşekkür ederiz. Arkadaşlardan yorum yapmak isteyen herkes gayet mutlu.